Sevgili dostlar, muhteşem yarışmamıza hoş geldiniz. Programımızın adı 50 milyonun sahibi. Şimdi size bir soru soracağız. Soruya cevap vermek için önünüzdeki ekranda 4 seçenek göreceksiniz. Yani 4 şık. O 4 şıktan doğru olanı seçmeniz gerekiyor. Doğru şıkkı işaretlemek için sadece bir dakikanız var. Doğru şıkkı işaretleyen yarışmacı bu koltuğa oturmaya ve yarışmaya devam ederek 50 milyon rupi kazanmaya hak kazanmış olacak.
Thapki. Thapki hala gelmemiş.
Evet, bütün yarışmacılarımız lütfen şimdi hazır olsunlar. Çünkü eleme sorumuz şimdi geliyor.
Aa Tanrım, lütfen, lütfen şu cahile bugünlük biraz akıl ver. Yoksa bunlarla kenar mahallede yaşamak zorunda kalacağım. Hem de hamileyken olamaz.
Evet, sorunuz ekranlarınıza geldi. Eleme sorumuzda sizlere telefonun mucidini soruyoruz. Cep telefonu değil, sabit telefon. Telefonun mucidi kimdir?
İşte, daha ilk sorudan kardeşinin sonu geldi. Bu cahile hangi sığırın hangi otu yediğini sorsam bilir ama daha ilk soruya cevap veremeyecek galiba. Gitti 50 milyon baksana.
Telefonun mucidi kimdi ki? Aman tanrım, bu telefonda benim düşmanım oldu. Üçüncü defa çalıyor.
Hey!
Kablosunu çıkardım işte. Hem de bu telefonu da niye icat etmişler anlamıyorum.
<laughs> Onu Graham Bell'e sorman gerekiyor.
O kim peki hanımefendi?
Bihan, o telefonun mucidi işte. Graham Bell.
Gargamel mi? Telefonu Gargamel mi icat etmiş?
Gargamel değil, Graham Bell.
Boş versene, bundan bize ne?
Bihan? Bihan, öğrendiğim bilgi ne olursa olsun zamanı gelince işe yarayabilir. Şimdi söyle bakalım, telefonu kim icat etmiş?
Grayban... Garmnan.
Tamam, söylesene, kütleyi nasıl ölçeriz?
Teraziyle, kiloyla.
Peki bir kiloda kaç gram vardır?
1000 gram.
1000 gram. İşte sen de gramı oradan hatırlayabilirsin.
Gram.
Gram. Peki sana bu kadar yaklaşırsam nasıl hissedersin?
Kaç kere söyleyeceğim? Tan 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 tan.
Bihan. Tan tan zil sesi gibi İngilizcesi bell. Graham Bell. Şimdi söyle, telefonu kim icat etmiş?
Graham Bell.
Şıklar ekrana geldi. A. Newton, B. Graham Bell, C. Albert Einstein, D şıkkı Thomas Edison. Evet, şimdi süreniz başladı.
Thapki, baksana Bihan bir tuşa bastı.
Çutki, Bihan cevabı işaretledi sadece.
Cevabı işaretlemiş, atıyordur.
Ama Thapki doğru cevabı verebilir mi ki?
Tanrı bilir. Şimdi öğreneceğiz.
Evet, süreniz doldu. Şimdi bakalım doğru cevabı ilk kim işaretlemiş? 4 yarışmacımızdan ikisi doğru cevabı işaretlemiş. Bu iki yarışmacımızdan doğru cevabı ilk olarak işaretleyen bizimle birlikte yarışmaya devam edecek. O yarışmacımız Bihaan Pandey.
Hey! Woohoo! Evet!
Harika.